Arkadaşlar merhaba. Yine harika bir sahil çam bölgesine geldik. Sahil çamlarını biliyorsunuz. Daha böyle pürçekleri kalın oluyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Biraz daha etli oluyor. Burada bulunan mantar da daha kalın ve etli oluyor. Bakın şimdi geldik. Bismillah. Keşke mantarı size çekebilse. Çekebilirim zaten de bir dakika şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar. Daha ilk bulduğum mantar. Yani çok güzel bir yerde buldum. Demek ki buraya pek insanlar gelmemiş. Bence devamı muhteşem olacak. Hadi başlayalım. Bu arada videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Mantarla alakası olan herkese de tavsiye edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Vallahi arkadaşlar ben dayanamadım. Hemen girdiğim gibi paldır küldür topladım bunları. Ama şunları da sizle paylaşmadan geçmeyeyim dedim. Şöyle şöyle hafiften vuruyoruz, alıyoruz. Şöyle. Bakın. Tazecik tazecik her yer mantar. Her yer kanlıca. Bakın korkuyorum basacağım diye çünkü o kadar çok var ki. Bakın muhteşem formda, muhteşem tazelikte mantarlar. Evet. Vallahi bak. Dedim ya basacak yer bulamıyorum ya böyle. Şuraya bakın. Şöyle. Bakın şurada birazcık daha taze olanlar var. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bu da her türlü gideri var. Şurada iki tane minnak güzelliğimiz var. Tam fırınlık bunlar. Evet şöyle bir durduk diyorum tam. Bakın. Bakın bakın bakın. Ben daha ne diyeyim ki? Kesintisiz bir şekilde genelde 8-12 dakika arasında video çekiyorum. Video çekebilirim. Yalnız bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Buraları da kaldıran arkadaşlar sağ olsunlar maşallah. Hani şey tabiri caizse şey derler. Domuz girmiş gibi derler ya. Aynen öyle yapmışlar. Bu kadarına gerek yok. Tamam pürçekler. Bak şimdi bir ses geldi çıt diye. Bak. Gördünüz mü basmışım. Çıt sesini duyduğum zaman içim bir tuhaf oluyor çünkü bastığımı hissediyorum. Allah'a şükür ama çoğunu kurtardık.
Bir de kimi videolarda diyorlar ya işte pürçekleri kaldırıyor. Lan pürçeği kaldırmadan adam nasıl bulacak şeyi? Önemli olan burada toprağa zarar vermek. Toprağa. Toprak kısmına zarar vermek. Bunu tabii ki de kaldıracaksın. Bak. Altında nasıl bir şurada küflenme oluşmuş. Tamam, bunu kaldırıp böyle kapatacaksın daha sonra. Ortalığı yani özellikle toprak kısmını arkadaşlar pek müdahale etmeyeceğiz. Sadece oradan mantarımızı alacağız. Çekeceğiz. Sonra mantar bulunca da tekrar kapatacağız. Öyle çam pürçeklerini kaldırmakla bir şey olmaz arkadaşlar. O kadar olacak tabii. Zaten inanın bize bu konuda akıl verenlerin birçoğu da bu pürçekleri kaldırıyordur. Ben size söyleyeyim. Ya bu konuda hani belki şu an için kanıtlayamam ama %100 eminim diyebilirim. Uf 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 uf. Bu güzellikleri bulduğumdan emin olduğum kadar. Bakın yine tazecik bir olay. Hoppa. Çok güzel ya. Lactarius deliciosus. Sahtesi çok arkadaşlar buralar, lütfen dikkat edelim. Bakın böyle vurup aldığın zaman ne kadar tertemiz geliyor. Hem tam kopma noktasından geldiği için miselana zarar vermiyoruz. Hem doğayı korumuş oluyoruz. Hem oradan tekrar miselyum hava almaya devam ediyor. Bakın bunların altında falan hep vardır zaten. Yine tam bir mayınlı tarlaya gelmişiz. Basacağımız her yere dikkat etmemiz lazım. Muhteşem ya vallahi. Rabbime şükürler olsun, yine bize bir güzel yer nasip etti. Ya artık peşinde miyiz diyedir nedir, hep şansımız açık mantar konusunda ya. Çok şükür hiç sıkıntı çekmiyoruz Allah'ın izniyle. Gidiyoruz ve buluyoruz. Bakın daha buralarda mutlaka vardır. Çoğu zaman sepetin altında kalıyorlar. Şöyle atlayayım hemen. Bakın şu kıyıya geldim. Önce şu ayağımı basacağım yerlere bakayım da al işte. Ondan sonra mantarları ziyan etmeyelim. Bakın. Birli, ikili. Kanlıca bulmak istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi fıstık çamı, sahil çamı, karaçam. Yani çam türevlerinin olduğu bölgelerde biraz altı bu şekilde premlik olabilir, pırna olabilir, davulgu olabilir.
Bu tarz yerlerde mantarımız. Şimdi bunlar mantarı biraz koruduğu için soğuktan da ondan, onların da etkisiyle daha güzel mantarlar altlarında oluyor. Yani ben karda Şubat 14'e kadar biz burada mantar toplayabiliyoruz. Yani bu tarz sıklık yerlerde. Burada biraz zor. Burası açıklık bir alan. Burada yakında soğuklar başladı mı yine bayağı dayanır ama bakın çok da şey yapmayabilir. Bu açıklık alanlar için konuşuyorum. Böyle kapalı daha farklı alanlar için, yani pis diye tabir ettiğiniz sizin altı çok pis dersiniz ya, bu tarz yerler için ise sopamızı alalım. Daha geç altı çok böyle pisse mantarı koruduğu için orada mantar daha geç bir şekilde, yani geç bir süreye kadar dayanabilir. Bakın burada çok da yosun arkadaşlar. Yosun olayı çok önemli. Yosun gördüğünüz yere dalın gitsin. Şurada muhteşem solda gördüm. Hadi gelin onları da alalım. Bakın hiç kapatmadan rahatlıkla mantar topluyor, toplayalım. Bakın otların içinde. Şöyle. Muhteşem ya, işte olay bu. Bakın daha burada var. Hem de 3 tane daha var. Onları ellemiyoruz. Onlar büyüsünler ama şurada var galiba. Bunlar zaten büyümüşler. 2 tane hemen attık. Oo, nereye gelmişiz biz böyle ya? İşler değişmeye başladı. Mantarlar büyümeye başladı. Kanlıcalar çoğalmaya başladı. Burada üstüne basma ihtimalimiz biraz yüksek. Bakalım şu tarafa atayım kendimi. Bir de şunun etrafından dolaşayım da daha rahat ulaşırım oraya. Şöyle sağa sola hemen bakıyorum. Bakın beraber bakalım hatta. Bir kabarıklık görmemiz yeterli. Yani doğal olmayan. Mesela şunun gibi bakın şurada bir mantar var. Mesela bunu herkes göremez. Kanlıcadır veya değildir bilmiyorum ama değil mesela. Neymiş? Kaypak mantar arkadaşlar. Bu da bana en çok sorulan sorulardan biri. Tüketilebilen bir tür. Bakın yine burada bir kabarıklık var. Şurada. Bu da kanlıcamız. Pek büyüyememiş. Ama yine de belli bir seviyeye gelmiş. Kanlıca diyelim. Hoppa. Şuradan da şuraya atlayalım.
Birçoğunun üstünden atlıyorumdur ama şu videoyu tamamladıktan sonra rahat rahat toplayacağız arkadaşlar. Mesela bakın. Şurada bir şeyler gözüküyor ama şuraya basalım. Evet. Çok iyi bir şeyler gözüküyor hem de. Bakın. Şöyle yaklaşayım. Oh, bu kıyılar hep doluymuş ya. Bakın arkadaşlar. Bir de şuraya bakın. Esas güzellik burada. Bakın kaç tanesi bir yerde. Abi mantar bulmak resmen bir sanat ya. Toplamak ayrı bir güzellik. Bakın hemen böyle çıt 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 gelir bunlar arkadaşlar. Çıt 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 ç d n d. Bakın muhteşem. Ben buradan kaç seneden beri bu şekilde topluyorum arkadaşlar. Şöyle bu şekilde alıyorum mantarları ve her sene daha yani mantar vermeye devam ediyor. Hani öyle sökmeymiş, kesmeymiş. Bu konular çok takılmadan mantar toplamanın keyfini çıkarın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için. Mantarla alakalı sorularınızı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Tüm içtenliğimle cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz. Daha güzel, daha bol mantarlı videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben de bulmaya devam edeyim. Diğer videoda da başka video çekeceğim arkadaşlar şimdi. Onda da bunun devamını izleyebilirsiniz. O yüzden takipte kalın.